Herkese selamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber olasılık konusuna dair iki adet soru çözümü yapacağız. İki sorumuz da T Y T ayarında ve olasılığı bize tekrar ettirecek seviyede. Lütfen çözümlere geçmeden önce video durdurup kendiniz uğraşın gençler. O halde hemen şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda bir kedinin bir doğumunda dünyaya getirdiği yavru sayısının yüzdelik oranı verilmiştir. dört tane yavru getirme olasılığı yüzde on beş, beş tane yavru getirme olasılığı yüzde otuz beş, altı adet yavru getirme olasılığı ise yüzde ellidir. Bir yılda iki kez doğum yapan bir kedinin toplamda on yavrusunun olma olasılığı kaçtır diye sormakta. İki kez doğum yapacak ve toplamda on tane yavru oluşacak. Mesela yüzde on beş olasılığına bakalım. Yani ilk durumda dört tane yavru oluşsun. İlk doğumda toplamda on olmasını istediği için ikinci doğumda altı tane olması lazım. O halde üçüncü duruma bakacağız. Yani dört artı altı olur. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda eğer ki yüzde otuz beş olasılığına bakarsak beş tane kedi doğar ve toplamda on olması için tekrardan yine yüzde otuz beş olasılığını kullanmamız lazım. Yani beş artı beş. Üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durumda ise ilk doğumda altı tane kedi doğsun. Toplamı on olması için de ne olması lazım? İkinci doğumda dört tane kedi doğması lazım. Yani yüzde on beş olan olasılığı kullanmamız lazım. altı artı dört olarak yazalım. Şimdi arkadaşlar ilk durumu nasıl gerçekleştirebiliriz? dört tane kedi doğması lazım. O halde yüzde on beş olasılık var. Yani on beş bölü yüz. Çarpı, çarpma yoluyla saymaya şu anda devam ediyoruz. Çünkü ilk durumumuz daha bitmedi. Yani on tane kediye daha ulaşmadık. Şimdi altı tane kedi doğması lazım. altı tane kedi doğma olasılığı da yüzde ellidir. Bunu da elli bölü yüz olarak yazabiliriz. Artı. Şimdi başka bir duruma geçtik. O halde artı, yani farklı bir durum olduğu için. Eğer olay daha bitmemiş olsaydı çarpı çarpı diye devam ederdi. O halde şimdi arkadaşlar hemen ikinci durumu inceleyelim. İkinci durumda beş artı beş diyor. Yani beş tane çocuk iki defa doğacak. beş tane çocuk doğma olasılığı yüzde otuz beş. O halde otuz beş bölü yüz çarpı tekrardan beş tane çocuk doğacak. Yani otuz beş bölü yüz artı. Üçüncü durumda ise altı artı dört diyor. Yani ilk doğumda altı tane çocuk doğsun. yüzde elli olasılık var. elli bölü yüz çarpı dört tane çocuk doğma olasılığı ise yüzde on beş. Yani on beş bölü yüz. Şimdi arkadaşlar baktığımızda on beş bölü yüz çarpı elli bölü yüz. En sağda ise elli bölü yüz çarpı on beş bölü yüz. Bunlar aynı. Yani bunları ben iki çarpı diye yazabilirim. iki çarpı on beş bölü yüz çarpı elli bölü yüz. iki çarpı elli yüz yapar. Paydadaki yüz bu şekilde gider. Artı burada sadeleştirme yapalım. Şöyle rengimizi değiştirelim.
beşe böl yedi, beşe böl yirmi. Burayı da beşe böl yedi, beşe böldük yirmi. yedi çarpı yedi kırk dokuz yapıyor. Şöyle rengimizi tekrar değiştirelim. kırk dokuz bölü dört yüz eşittir. İlk duruma baktığımızda on beş bölü yüz kaldı. Bunu da dört ile genişletelim. Artı sağ tarafta ise kırk dokuz bölü dört yüz. Bunu topladığımızda ise altmış ile kırk dokuz toplayalım. yüz dokuz yapar. Payda da dört yüz var. Cevabımız yüz dokuz bölü dört yüz. Yani şıklara baktığımızda cevabımız Bursa arkadaşlar. O halde şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda bir doğum gününde kullanılan balonlar gösterilmiştir. dört tane kırmızı balon, üç tane de mavi balon verilmiş. Balonları sırayla patlatmak isteyen Leyla aynı iki rengi üst üste patlatamayacaktır. Yani örnek vereyim, mesela kırmızı eğer patlatırsa tekrar kırmızıyı patlatamaz. Eğer maviyle başlarsa tekrar maviyle devam edemez. Tekrardan farklı bir renge geçiş yapması lazım diyor. Tamam, buna göre kaç farklı şekilde bu balonlar patlatılabilir diye sormakta. Örnek verelim, mesela öncelikle kırmızıyla başlayalım. dört tane balon elimizde var. Bir tanesini seçeceğiz. Seçme diyorum. O halde kombinasyon yapmak zorundayız. Buna seçim yapacağım. Yani dört tane kırmızı balon var. Bir tanesini seçelim. dördün birlisi. Çarpı. Mesela birinci balonumuz patlamış olsun. Şimdi kırmızı patlatamaz. O halde maviye geçmek zorunda. üç tane mavi balon var ve bir tanesini seçeceğiz. Tekrardan seçim diyorum. Yani tekrardan kombinasyon diyorum. üçün birlisi. üç tane maviden bir tanesini seçtim. İkinci balonumuz seçilmiş olsun mesela. Şimdi tekrardan mavi seçemem. O halde kırmızılardan bir tane seçmem lazım. üç tane elimizde kaldı. O halde üçün birlisi çarpı. Bunu seçmiş olsun. Mavilerden iki tane kaldı elimizde. ikinin birlisi. iki taneden bir tanesini patlatmış olduk. Yani üçüncü balonumuz olsun, bu da rastgele seçiyorum. Şimdi sıra kırmızılardan birinde. iki tane kırmızı kaldı. Bir tanesini seçelim. ikinin birlisi çarpı sonuncu balon olsun bu da. Şimdi sıra mavide. Mavide bir tane kaldı. Birin birlisi bir yapar. Yazmaya gerek yok. Şimdi aynı şekilde kırmızılarda da bir tane elimize kaldı. Onun da birin birlisi yine bir yapar. Yani bize bunun sonucunu soruyor arkadaşlar. Bunun sonucunu hemen hesaplayalım. dördün birlisi dört, üçün birlisi üç. Tekrardan üç var. iki tane de iki çarpanı var. Şimdi bunları şu şekilde yazalım. dört çarpı üç çarpı iki.
Parantez içinde çarpı üç çarpı iki. Şimdi arkadaşlar faktöriyel nasıldı? Faktöriyel birden n'e kadar sayıların çarpımı ardışık şekilde çarpım yazdığımız zaman n faktöriyel ile gösterebiliyorduk. Şimdi dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir var. Yani burada dört faktöriyel var. Aynı şekilde ikinci duruma baktığımızda üç çarpı iki çarpı bir var. Yani burada üç faktöriyel var. O halde bunun sonucu dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel olmakta. Yani şıklara baktığımızda cevabımız Ceyhan'da saklıdır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu durumu aklınıza takılmış olabilir. Ben şimdi kırmızıyla başladım diyorum. O halde ben maviyle başlasaydım da bu durumlar gerçekleşirdi. Yani tekrardan aynı şeyden iki tane olurdu. O halde iki çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel mi olurdu diyebilirdik. Ama bu yanlış arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünelim. Bize sırayla patlatmak isteyen Leyla diyor aynı iki rengi üst üste patlatamayacak diyor sadece. Yani sırası önemli değil arkadaşlar. Kırmızıyla başladı veya maviyle başladı. İkisi aynı duruma gerçekleşiyor. Biz sadece neye bakıyoruz? Aynı rengi üst üste patlatamaz. Buna bakıyoruz. O yüzden B şıkkı burada çok tehlikeli. Buna düşmeyelim lütfen. Cevabımız Ceyhan'da saklıdır. İki soru için de anlamadığınız kısmı lütfen yorumlarda belirtin gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.